Yani enjeksiyonu yapmadan önce içinde hiç baloncuk kalmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer kaldıysa böyle vurarak baloncukları yukarı çıkarıyoruz. Bunda çok az var. Baloncuğu halledemiyorsak ucundaki o havayı gitmeyecek şekilde e, hepsini yapmadan bırakabiliriz ama şu baloncuğu da mesela enjeksiyon yerine getirip evet aldık. Tamam. Hazırladık. Şimdi neresine yapacağımızı göstereyim. Şu taraftan çeksene yani. Şimdi genelde atları, eşekleri boynundan, yani birkaç yer var. Boyun, şu ön taraftaki kaslar ama Zarife'de hiç yok. O kaslar çok zayıf. Ama gösteriyorum sadece ön taraf. Şurada iki kas lobu vardır. Onlardan biri boyun. Bir de e, şu arka kas grubu. O da harika büyük bir kas grubu ama tekme yeme riski olduğu için travayda olmadığından arkadan yapmıyoruz. En kolayı boyun. Şimdi e, omuz kemiğinden, şu skapulasından şey alıyoruz. Altlarda bir karıştır ama eşekler daha küçük olduğu için ben şöyle elimle alıyorum ölçüyü. Şu kemik asla değil. Yele kısmına hiç girmiyoruz. Burada da boyun kemiği var. Boyun kemiğine asla girmiyoruz. Yani bize kalan şey şuradaki üçgen alan. Şu alan. Şurada kas grupları var. Büyük kas grupları bunlar. Oraya yapıyoruz. Önce bir batikonla temizliyoruz. Hoş geldin. Ben biraz bolca temizleyeceğim. Hı hı. Evet, şurada kası görüyorum. Bir şöyle bir test yapabiliriz. Çok tanımıyorsak hayvanın tepkisini. Orayı biraz duyarsızlaştırabiliriz. Şuraya geçeyim ben size şuradan. Zarife'ye daha önce yaptım ben. Aşağı yukarı biliyorum. Tekrar kontrol ediyorum. Kemikten uzaktayım. Yele kısmından uzaktayım. Tam ortada şu kastayım. Bir de unutmayacağımız şey, iğneyi soktuğumuzda hızlı bir şekilde sokmak gerekiyor. Yavaş sokarsak canı acır. Enjektörü biraz geriye çekeceğiz. Damara geldiysek içine kan doluyor. O zaman yapmıyoruz. O kontrolü yapmamız lazım. O zaman ödem olur, şişer.
Hazır mısın? Ben hazır mıyım acaba? Evet. Kontrol ediyoruz. Kan gelmedi. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Çekiyoruz. Biraz böyle aferin aferin. Dağılsın. Aferin benim güzel kızıma. Bravo. Sarılıyoruz. Öpüyoruz. <laughs> Geçmiş olsun.